Günümüzde insanlar her şeyin fiyatını biliyor, hiçbir şeyin değerini bilmeksizin.
Para yaşamdır. yirminci yüzyılı özetleyen belki de en önemli slogan, para yaşamdır. Bir parça kağıdı böylesine değerli kılan ne? Diğerlerinden ayıran nedir ki yaşamı, anlamlarımızı, hayatı algılayışımızı belirliyor ve o sözcüğü sihire dönüştürüyor. Sahip olan içinde, olmayan içinde hep aynı değeri taşıdı para. Tarih onun üzerine yazıldı. Sınırları çizdi, sınırları sildi. Güç verdi, güçsüz bıraktı. Can aldı para. Can yaktı ve ruhlarımızı satın aldı. Bu yüzdendir ki paranın tarihi barbarlığın tarihidir. Paranın tarihi acının tarihidir. Paranın tarihi esaretin tarihidir. Değer kavramı insanların yerleşik düzene geçmeleriyle birlikte oluştu. Bir arada yaşam iş bölümünü geliştirdi. Yerleşik düzene geçmeden önce kendi gereksinimini kendisi karşılayan insanoğlu artık ürettiğini bir başka malla değiştirmeye başladı ve bu yeni düzen değer kavramını oluşturdu. Zamanla ortak bir değişim aracına ihtiyaç duyuldu.
Bugün cebimizde ya da cüzdanlarımızda taşıdığımız bozuk paranın, metal paranın geçmişi günümüzden iki bin altı yüz yıl öncesine dayanmaktadır. O dönemde İonya ve Lidya Krallığı'nın topraklarında icat edilen sikke günümüze kadar varlığını korumuştur. Sikkenin icadından itibaren çok uzunca bir süre insanlar taptıkları tanrıların resimlerini sikkelere koymuşlardır. Örneğin baş tanrı Zeus, güzellik tanrıçası Afrodite, av tanrıçası Artemis gibi birçok tanrıyı sikke tipi olarak görmek mümkün. Ancak e, kentler kendi zenginlikleri de yansıtmışlardır. Örneğin Antalya bölgesindeki Side kenti, e, sikkelerin üzerine kentin baş tanrıçası olan Athena'yı koymasına e, karşın sikkenin arka yüzüne e, o yörede yetişen nar meyvesini koymuştur. E, Keza Rodos adasında e, Rodos adasında gül e, motifi e, vardır.
Antik çağda kent devletlerin en önemli merkezleri tapınaklardı. Kenti koruduğuna inandıkları tanrılar ve tanrıçalar için yapılmış olan bu tapınaklarda onlar adına görev yapan rahiplerle hizmetliler yaşarlardı. Kent bu tapınakların etrafına kurulurdu.
İlginç olan bu mabetler yalnızca kutsal mekanlar olarak kalmadı. Aynı zamanda paranın da merkezi oldu. Rahipler tanrılar adına toprak kiralıyorlar, borç veriyorlardı. Böylece sermayenin biriktiği yer olan tapınaklar o kent devletinde yalnızca manevi gücün değil, aynı zamanda maddi gücün de yönlendirildiği bir üs haline geldi. Rahiplerse tanrıların elçileri olmaları sıfatıyla maddi ve manevi gücün yönetim elçileri oldular.
Sikke yaklaşık e, icat edildikten e, bir yüzyıl kadar sonra Akdeniz dünyasına yayılmıştı. Roma dönemine geldiğimiz zaman e, sikkelerin üzerinde bu kez tanrı ve tanrıçalar yerine imparatorların betimlerini görüyoruz. İmparator portreleri yer almaya başlamıştır. Ancak e, arka yüzlerde yine tanrılar, tanrıçalar ve tapınaklar gibi e, dinsel motifleri görmek mümkündür. Roma'dan sonra Bizans döneminde e, her ne kadar Bizans Roma'nın bir devamı ise de sikkelerde e, dinsel motiflerde ağırlık e, vardır. Bu kez e, pagan e, Paganizm e, ortadan kalkmıştır ve tek tanrıcılık e, ortadadır. İsa, Meryem, Azizler, Haç gibi e, dinsel e, Hristiyan unsurları sikkelerde e, görüyoruz. İkonoklazm döneminde ise, yani tasvir kırıcılığın yaşandığı dönemde ise bütün e, dinsel tasvirler e, ortadan kalkmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'na geldiğimizde ilginç bir e, seyir izlemektedir sikkeler. Çünkü resim artık sikkelerde görülmez. Yalnızca yazı vardır, dualar, padişahların e, tuğraları, e, ünvanları, adları yazılıdır.
Dönüp geçmişe baktığımızda fark ediyoruz ki paranın bir cisim olarak belirişiyle birlikte üzerlerine resmedilen semboller bize hep en değerliyi işaret ediyor. Bir şey daha işaret ediyor: gücü.
Tanrılar, tanrıçalar, krallar, tuğralar. Hepsi gücün sembolleri ve aynı zamanda kutsalın sembolleri. Paranın bir dolaşım aracı olması, kutsanmış o güç sembollerinin elden ele dolaşması kutsalın gücünü pekiştiriyordu. Taşıyıcısı olan para da hayatın vazgeçilmezine dönüşüyor ve tıpkı üzerlerine resmedilen semboller gibi kutsanıyordu.
Sikkelerin üzerlerine resmedilen semboller kadar yapılmış oldukları madenlerde çok önemliydi. Altın, gümüş, bakır. İçlerinde altının çok özel bir yeri vardı. Altına ulaşma özlemi çok eski bir ilmi, simya ilmini yeniden canlandırdı.
Simya, simyanın tarihi aslında eski Mısır'da başlıyor. Fakat asıl önemini Orta Çağ'dan itibaren kazanıyor. Neden Orta Çağ sorulacaksa, Orta Çağ'daki gerek toplumsal gerekse de e, ekonomik değişimi düşünürsek bunun nedeni ortaya çıkar. Pratik e, simyanın amacı demin dediğimiz gibi altını bulmaktır. Yani herhangi bir madenden altını e, çıkartmak, herhangi bir madeni altına dönüştürmek. E tabi altın denilince oluşmakta olan bir toplumda oluşmakta olan ve henüz ilk adımlarını atan ekonomik bir düzende, feodal da bir düzen olsa dahi altının ne derli önemli olduğu kendiliğinden ortaya çıkıyor zaten.
Laboratuvarlara kapanan simyacılar bir yandan maddi, bir yandan da manevi bir sürecin içindeydiler. Altın, güneş gibi mükemmeliyetin, doruğun sembolüydü. Ve simyacılar da bir yandan doğanın en mükemmel madenini, altını ararken, bir yandan da ruhsal mükemmeliyete ulaşmayı ve dönüşmeyi hedefliyorlardı. Sonsuza ve ölümsüze ulaşmayı hedefliyorlardı. Maddi mükemmeliyeti yakalarken manevi mükemmeliyete ulaşmak. Çünkü simyacı yalnızca bilgisini, becerisini deneyine katmıyor, aynı zamanda ruhsal bir katılımla laboratuvarında var oluyordu.
Madenden altına varma işleminin sembolik bir değeri vardır. Yani insanın özünden tanrısal gücü ya da tanrısal imgeyi çıkartmak. Şimdi bu e, gene Orta Çağ'ın belli başlı el yazmalarına, kaynak kitaplarına baktığımızda adeta şaşırtıcı, korkunç bir simge bolluğu ile karşılaşıyoruz. Orada her şey bir simgedir. Kullanılan maddeler, e, kullanılan e, fırınlar ya da kazanlar, işlenmekte olan madenin değişik renkleri, kızıldan siyah, siyahın beyaza, beyazdan altın rengine. O açıdan sadece bir kimyasal başlangıç değil, daha çok bir mistik başlangıçtır. Acaba tarihe geçmiş ya da en azından gizemcilik tarihine geçmiş olan simyacıların hiçbiri altını elde edemedi mi? Bazıları denildiğine göre gerçekten altını elde edebildiler. Yalnız bunlar söylenti halinde kalıyor. O altınları pek az kişi gördü ya da hiç kimse görmedi.
Paranın kutsanması ve bir güç sembolü olarak görülmesi tarihin her döneminde değişmeyen bir olgu. Yalnızca paraya hükmedenler, parayı yönlendirenler değişiyor ya da değişmiş gibi görünüyor.
Bu anlamda en büyük kırılmalardan biri on ikinci yüzyıl sonlarında yaşandı. Çin'den Orta Avrupa kıyılarına kadar uzanan yollar, Uzak Asya ile Avrupa arasında ticari ilişkilerin yeniden canlanmasına yol açtı. Yeni yolların yapımı, var olan yolların onarımı, denizcilik alanındaki yeni buluşlar sayesinde deniz ulaşımının her geçen gün daha da yaygınlaşması uzak diyarlardaki insanları birbirine bağladı. Ve nehirler aracılığıyla karaların içlerine kadar sokulan denize dayalı yeni ulaşım ağı sayesinde Avrupa'da dünyanın diğer bölgelerinden farklı bir ticaret hayatı başladı.
O günün e, İtalya'daki kent devletleri Kuzey Afrika kıyılarına ticaret gemileriyle birlikte seyahatler düzenliyorlardı. Seyahat derken zannetmeyin ki böyle bir ha, turistik seyahat, daha çok oradaki altınların İtalya'ya getirilmesi. Böylelikle ilk üzerinde resimler olan paralar da gündemde, daha tedavülde olmaya başladı. Floransa'nın, Venedik'in tüccarlarının kendi paralarına sahip olma özgürlükleri. Bu daha sonra Fransa'ya, İtalya'nın bütününe e, aktarıldığı zaman bir bakıyoruz ki Avrupa'da paralar dolaşmaya başlamış.
Artık imalatçılar, üreticiler ve tüccarlar topluluğu oluşuyor, bunların bir arada yaşadığı kentler kuruluyordu. Yaşanan bu ekonomik tabanlı bütünleşme olgusu, Batı'nın geleceğini dünyanın diğer bölgelerinden farklılaştırdı. Kapalı ekonomiden pazar ekonomisine geçiş, yeni bir servet biçimini ortaya çıkarmıştı. Feodal dönemde servet ölçüsü toprakken, şimdi para serveti diye bir kavramdan bahsediliyordu.
Gün geldi ki artık Avrupa'da yeni kaynaklara ihtiyaç doğdu. Çünkü bir taraftan Engizisyon faizi yasaklamış, ticaretten kazanç elde etmeniz çok sınırlı. Ticaretten kazanç elde eden ise sadece Musevi tüccarlar. Çünkü onların dilinde faiz yasak değil. İşte tam bu zamanlarda İspanya Kraliçesi'nin aklına, tabii aklına demek belki biraz abartı gelir ama işte Kristof Kolombo, hani şu gemileri verip de git biraz dolaş da gel değil. Yeni kıtaların bulunması, yani yeni kaynakların bulunması. Avrupalılar dünyanın öküzün boynuzlarının üzerinde durduğunu zannederken birdenbire dünyanın yuvarlak olduğunu keşfedecekler. İşte o keşfetmeleri beraberinde altınların, gümüşlerin, kıymetli madenlerin Avrupa'ya akması.
Dünya keşfedilirken sanki insan da yeniden keşfediliyordu. Bu uyanış döneminde bütün kurumlar, bütün kalıplar çatırdamaya başladı. Edebiyattan mimariye, bilimden inanca kadar hemen her şey yeniden yapılanıyor, hemen her şey insana yöneliyordu.
O güne kadar kalıplarla anlatılan insan, William Shakespeare'in kaleminden ete kemiğe bürünüyordu. Leonardo da Vinci insanı gerçekliği tanımaya götüren bir araç olarak görüyor, insan vücudunu masaya yatırıyordu. Gerçekliği sergilemekte kullandığı araç ışık ve anatomiydi ve yalnızca biçimin değil, aynı zamanda anlamın peşindeydi. Galile yerleşik bilimsel kalıpları zorluyor, yüzyıllardır dinin tahakkümünde kalan düşünceyi sorguluyordu. Ve din yeniden yorumlanmaya başladı.
Mesela hiç kimsenin aklına gelmez. İlk para kitabını yazan, faiz üzerine ilk kitap yazan kişi bir gökbilimcisi, Kopernik. Faizin yasak olmaması için kitap yazmış. Çünkü bir yandan o dürbünleri yaratıyorsunuz, o dürbünlerle yeni kıtaları buluyorsunuz. Diğer yandan o kıtalardaki kaynaklar Avrupa piyasalarına geliyor. Bunların orada değerlendirilmesi tabii ki faizin yasaklanmamasına bağlı. İşte o, tam o noktada bir bakıyoruz ki krallarla tüccarlar kiliseye karşı kol kola giriyorlar. Yani artık tüccarlarla siyasi iktidarın birlikteliği. Bu birliktelik bizi zaten sanayi kapitalizminin ilk nüvelerinin oluşmasına, yani sermayenin oluşmasına neden olacak. Kapitalizm belki de e, ilk tohumlarını böyle atmaya başlayacak.
Keşfedilen topraklardan Avrupa'ya kıymetli madenlerin akması, ona sahip olanların maddi gücünü her geçen gün biraz daha arttırıyor, daha fazla güç ve dolayısıyla daha fazla maden için acıdır ki işgal toprakları talan ediliyor.
Topraklarını altın bulmak için tahrip eden beyazları bir Kızılderili şöyle anlatıyordu.
Kızılderililer asla bir şeyin canını yakmaz. Ama beyazlar her şeye zarar veriyor. Kayaları parçalıyor, sonra da yerlere saçıyor. Kaya diyor ki, yapma, canını yakıyorsun. Ama beyazlar hiç umursamıyor. Kızılderililer kayaları yemek pişirmek için kullanırken yalnızca küçük ve yuvarlak olanları alırlar. Toprağın ruhu beyaz adamı nasıl sevebilir? Beyaz adamın ona dokunduğu her yer acıyor.
Ne gözünü para bürümüş beyaz adam bu Kızılderili'yi anlayabilirdi, ne de Kızılderili vahşi beyaz adamı. Vahşi elbette anlayamazdı. Çünkü onun için yaşam geceleyin bir ateş böceğinin saçtığı ışıktır. Kışın bufalonun soluğudur. Otların arasında koşan ve gün batımında kaybolan gelinciktir. Beyaz adam içinse para. Ve bu para tutkusu on dokuzuncu yüzyılda, özellikle de yirminci yüzyılda doruğa ulaştı.
bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız devrimi eşitlik, özgürlük, bolluk vaadiyle yükseldi. Fransız devriminin rüzgarıyla yaşanan bin sekiz yüz kırk sekiz Burjuva devrimlerinde Burjuva sınıfının yanında savaşan köylüler topraklarından kopup kentlere gelmeye başladı. Ve bu devrimlerden sonra kentlerde yaşanan nüfus yoğunluğu, kültür çeşitliliği yeni bir yaşam biçimi oluşturdu. Modern toplumun yeşerdiği topraklarda her şey alınıp satılabilirdi artık. Her şey metaydı, insan bile.
Sanayi devrimi tezgahlardan koparıp makinelerin başlarına oturtmuştu insanları. Makinenin parçası olmaktan öte bir anlam ifade etmeyen bireyler asla bütüne ulaşamıyor, kopup parçalanmış bir yaşam içerisinde doğaya, ürettiğine ve kendine yabancı olmaya başlıyordu. Asla kendine ait olmayan bu hayatta her şey hızla akıp geçiyor ve o da makinelerin hızına takılıp bu hız içinde kendini kaybediyor ve bir şeye dönüşüyordu.
Para üstüne düşünsel açıdan baktığımız zaman e, tarihin başlangıcından beri parayla ilgili paranın tehlikesine değinen, bunun e, kötülüklerinden de dem vuran yazarlar, düşünürler var. Sofokles'ten başlayarak Shakespeare'e ve günümüzdeki birçok yazara kadar hem şiirlerde, hem oyunlarda, hem romanlarda paranın insan hayatındaki rolü gündeme geliyor. Sofokles paranın bir çeşit her şeyi tersine döndürebilen bir güç olduğunu söylüyor. Yani orada tabii altını e, gündeme getiriyor ve altın e, işte çirkini güzel, hastayı sağlıklı, yaşlıyı genç yapabilen bir güç kaynağı olarak e, belirtiliyor. Shakespeare'e geldiğimiz zaman Shakespeare'in Romeo Juliet'inde bile e, Romeo bir eczacıdan e, öldürücü bir zehir almak için ona para verdiğinde bu yoksul eczacı Romeo'ya asıl zehir benim sana verdiğim şu küçük e, kutudaki ilaç değil, senin bana verdiğin altındır diyor. Gene Shakespeare'de Atinalı Timon'da Timon zengin olduğu zaman çevresine doluşan dal kavukları e, tiksintiyle çevresinden kovuyor ve e, parayı yok sayıp e, yoksulluğu e, seçiyor. Bu da tabii e, paranın e, daha çok e, zenginlerden çok bizim gibi züğürtlerin e, çenesine vuran bir güç kaynağı olmasına yol açıyor. Çünkü e, nesnel bir açıdan baktığımız zaman paranın gerçekten e, çok güçlü bir araç olduğunu görüyoruz. Para ancak araç olmaktan çıkıp amaca dönüştüğünde tehlikeli oluyor ve özellikle günümüzde bu e, güçlü niteliğiyle insanların hem paraya sahip olma hem de bu parayla sınırsız bir tüketme e, şehvetine kapılmalarına yol açıyor. Yani tüketim toplumunun e, başlıca güç kaynağı, aracı para oluyor.
Modern toplum her gün korku saçıyor, buyruk veriyor. Eğer o şeye sahip değilsen diyor, bir hiçsin. Ve böylece kişiler ve kitleler hiç olma korkusu paniğinde neredeyse hipnotize olmuş gibi o şeye sahip olmanın yollarını arıyor. Ve modern toplum ihtiyaçlarımızı sürekli çeşitlendiriyor. Körüklenen tüketim duygusuyla para her geçen gün biraz daha kutsanıyor, hayatın vazgeçilmezine dönüşüyor. Artık onun nasıl kazanıldığı önemli değil. Önemli olan nasıl harcandığı ve sahip olunan paranın miktarı. Plastik kartlardan, bilgisayar ekranlarından yönlendirdiğimiz, dokunmadan var ettiğimiz, kutsadığımız, taptığımız o şey ruhlarımızı satın alıyor. Yarın mutlaka diyor modern toplum. Bugün değilse bile yarın mutlaka o şey senin olacak. Ve sahip olma tutkusu bir sendroma dönüşüyor. Bize bugünümüzü yaşatmayıp yarını bekletiyor. Oysa gerçek bugünümüzde ve buradamızda.
İhtiyaçlarımızı karşılaması için yaratmıştık parayı. Gün geldi, büyüsü bizi sardı, ruhlarımızı esir aldı. Şimdi umut etmek istiyoruz. Yeni bir bin yıla doğru yol alırken umut etmek istiyoruz. Bu bin yılda değer kavramını sorgulayacağımızı ve insani yanlarımızı hatırlayacağımızı umut etmek istiyoruz. Paranın esaretinden kurtulacağımızı umut etmek istiyoruz.
Yalnızca son ağaç kesildikten, son ırmak zehirlendikten, son balık yakalandıktan sonra, ancak ondan sonra paranın yenmeyeceğini anlayacaksınız.